Merhaba arkadaşlar, şimdi size en temel aletler olan kılıç, kazma, kürek ve balta yapmayı öğreteceğim. En son pasta yapmıştım. Aslında bu aletler çok basit ama bilmeyenler vardır mutlaka. Taşlarımız burada. Alalım işte biraz. Çubuğumuz yetmeyebilir. Çubuk da yapalım. Şimdi kılıç yapmak için sadece en alta bir tane. Taştan yapmak istiyorsanız şöyle yapın, kılıç olur. Veya tahtadan da yapabiliyorsunuz ama dayanıksız olur. Aynı şekilde şöyle tahtaları koyuyorsunuz. Tahta kılıç oluyor ama ben yapmayacağım şimdi. Gerek yok. Ondan sonra kazma. Evet, yine aynı iki kere iki tane diziyorsunuz bu sefer çubuk. Şöyle 3 tane koyduğunuz zaman size kazma veriyor. Evet, ondan sonra baltayı da gösterelim. Baltayı şu şekilde dizdiğiniz zaman balta veriyor. Evet, son yok. Küreği de göstereyim. Kürek de böyle. Ondan sonra çapayı da gösterelim size ben. Çapa da böyle. Çapa buğday tarlası yapmak için işe yarıyor. Evet, göstereceklerim bu kadardı. İyi oyunlar.